Merhaba arkadaşlar, Osmanbey Sürücü Kursu Trafik ve Çevre Bilgisi dersinde bugünkü konumuz araçlarda bulundurulması zorunlu malzemeler ve sürücü belgeleri. Araçlarda bulundurulması zorunlu malzemeler arkadaşlar. Takograf, otobüs, kamyon ve çekicilerde, taksimetre, taksi otomobillerinde, yangın söndürme cihazı, otomobil, minibüs ve kamyonetlerde bir kilo kapasiteli bir adet, otobüs, kamyon ve çekicilerde altı kilo kapasiteli bir adet, tehlikeli madde taşıyan araçlarda altı kilo kapasiteli iki adet. Reflektör, motosiklet ve motorlu bisiklet hariç bütün motorlu araçlarda iki adet, stepne yani yedek lastik, şehirler arası yolcu taşıyan bütün araçlarda, tekerlek takozu, otobüs, azami ağırlığı üç buçuk tondan fazla olan araçlar ve iki dingilli römorklarda bir adet, üç veya daha çok dingilli taşıtlarda ve tek dingilli römorklarda iki adet arkadaşlar. İlk yardım çantası, motosiklet, motorlu bisiklet ve iş makinesi hariç bütün taşıtlarda. Engel işareti otobüs, kamyon ve çekicilerde. Ee, bu araçlarda bu malzemelerin zorunlu olarak bulunması gerekiyor arkadaşlar. Otomobil, minibüs, otobüs, kamyonet, kamyon, çekici ve L T T traktörlerinde e, bu işaretler, bu malzemeler zorunlu olarak bulunması gerekir. Çekme halatı, pense, tornavida, kriko, bijon anahtarı gibi e, diğer e, yedek malzemeler araçlarımızda bulunması gerekir arkadaşlar. Burada araçlarımızda bulunması gereken malzemelerin şekillerini görüyoruz. Yangın söndürücü, kriko, reflektör, yedek lastik, bijon anahtarı, çeki demiri, takograf arkadaşlar. Kış için kar zinciri, ilk yardım çantamız, engel işareti, reflektör ve takım malzememiz. Bunlar aracımızda bulunması gereken e, yedek malzemelerdir arkadaşlar. Sürücü belgesi sınıfları arkadaşlar. Sürücü belgesi sınıflarına baktığımızda e, M sınıfı sürücü belgesi arkadaşlar motorlu bisiklettir. Burada sadece kendi sınıfını kullanabilir. on altı yaş sınırı vardır. Deneyim şartı yoktur. Geçerlilik süresi on yıldır. A bir motorlu bisiklet arkadaşlar. Silindir hacmi yüz yirmi beş santimetre küpe kadar olan motosikletlerdir.
M sınıfı e, aracı kullanabilir. on altı yaş sınırı vardır. Deneyim şartı aranmaz. Geçerlilik süresi on yıldır. A iki motosiklet sınıfı arkadaşlar. Gücü otuz beş kilovatı e, ve gücünün ağırlığının oranı sıfır nokta iki geçmeyen motorlu bisikletlerdir. E, motosikletlerdir. Kullanabileceği araçlar M ve A bir sınıfı aracı kullanabilir. on sekiz yaş sınırı vardır. Deneyim şartı yoktur. Geçerlilik süresi on yıldır. A sınıfı motosikletler arkadaşlar. Bunlar da on beş kilovatı geçen motosikletlerdir. Kullanabileceği alt sınıflar M sınıfı, A bir ve A iki sınıfı araçları kullanabilirler. Burada arkadaşlar yaş sınırı yirmi ve yirmi bir yaş sınırı vardır. yirmi yaş sınırında iki yıllık A iki belgesinin olması gerekir. yirmi bir yaş sınırında arkadaşlar yirmi dört yaşını doldurmuş olanlar yine yaş sınırına takılmadan veya bir zorunlu belge olma sınırına takılmadan ehliyetini alabilir. Geçerlilik süresi on yıldır. B bir sınıfı dediğimiz motosiklet, yani pratikte A T V denilen araçlar arkadaşlar. Bu M sınıfı aracı, yani motorlu bisikleti, mopedi kullanabilir. on altı yaş sınırı vardır. Deneyim şartı yoktur. Geçerlilik süresi on yıldır. B sınıfı otomobil ehliyeti arkadaşlar. Otomobil ve kamyoneti kullanır. Alt sınıfında M sınıfı, B bir sınıfı ve F sınıfını kullanır. Yaş sınırı on sekizdir. Deneyim şartı yoktur. Geçerlilik süresi on yıldır. B E römorklu otomobil kamyonetler arkadaşlar. Yine e, kullanabileceği araçlar M, B, B bir ve F'dir. on sekiz yaş sınırı vardır. Deneyim şartı için B sınıfı ehliyet olması gerekiyor. Geçerlilik süresi on yıldır. C bir kamyonet çekici arkadaşlar. Azami yüklü ağırlığı üç bin beş yüz kilo ile yedi bin beş yüz kilo arasındaki araçlardır. Kullanabileceği sınıflar M, B, B bir ve F sınıfı araçları kullanabilir. on sekiz yaş sınırı vardır. Deneyim şartı için B sınıfı ehliyet olması gerekir. Geçerlilik süresi beş yıldır. C bir E yani romorklu araçlar, çekiciler arkadaşlar. C bir sınıfı sürücü belgesiyle kullanılan araçlara takılan ve azami yüklü ağırlığı yedi yüz elli kilogramı geçen romorklar ve yarı romorklar için katarlı ağırlığı da on iki tona kadar olan, on iki tonu geçmeyen birleşik araçlarla ilgili olarak çıkartılan bir ehliyet sınıfıdır arkadaşlar. Alt sınıfında M, B, B E, B bir, C bir ve F sınıfını kullanabilir. on sekiz yaş sınırı vardır. Deneyim şartı C bir ehliyetidir. Geçerlilik süresi beş yıldır.
C kamyon çekici ehliyeti arkadaşlar. Ee, kamyon ve çekiciyi kullanır. Alt sınıfında M, B, B bir, C bir, F'yi kullanırız. yirmi bir yaş sınırı vardır. Deneyim şartı için B sınıfı ehliyet olması gerekir. beş yıllık süresi vardır. C E romorklu kamyon arkadaşlar ve çekici sınıfı ehliyetler. Bunlar da yedi yüz elli kilogramı geçen romork ve yarı romorkları kullanma için e, yapılmıştır. M, B, B, E, B bir, C, C bir, C bir, E ve F'yi kullanabilirler arkadaşlar. Yaş sınırı yirmi birdir. Deneyim şartı için C sınıfı ehliyet olması gerekir. Geçerlilik süresi de beş yıldır arkadaşlar. D bir sınıfı minibüs ehliyeti arkadaşlar. Sadece minibüsü kullanabilir. Alt sınıf olarak da M, B, B bir ve F'yi kullanıyoruz arkadaşlar. yirmi bir yaş sınırımız vardır. Deneyim şartı için B sınıfı ehliyet olması gerekiyor ve geçerlilik süresi beş yıldır. D bir E arkadaşlar romorklu minibüslerde. Yine alt sınıfta M, B, B E, B bir, D bir ve F sınıfını kullanabilirsin. yirmi bir yaş sınırı vardır. D bir ehliyeti şartı vardır ve beş yıl geçerlilik süresi vardır. D sınıfı otobüs minibüs ehliyetinde arkadaşlar. Minibüs ve otobüs kullanılır. Alt sınıf olarak M, B, B bir, D bir, F'yi kullanabiliriz. yirmi dört yaş sınırı vardır. Deneyim şartı olarak B sınıfı ehliyeti olması gerekir. beş yıl geçerlilik süresi vardır. D E romorklu otobüs minibüs için arkadaşlar yine A sınıfında M, B, B, B bir, D, D bir, D bir, E ve F'yi kullanabilirsin. Yaş sınırı yirmi dörttür. Deneyim şartı D sınıfı ehliyet olması gerekir. Geçerlilik süresi de beş yıldır arkadaşlar. F lastik tekerlekli traktör aracı arkadaşlar. Sadece lastik tekerlekli traktör kullanabiliriz. Sürücü belgesi sınıfının altında M'i kullanabilir. on sekiz yaş sınırı vardır. Deneyim şartı aranmaz. Geçerlilik süresi on yıldır. G. İş makinesi ehliyeti arkadaşlar. İş makinesini kullanır. Alt sınıf olarak M sınıfı ehliyetli aracı kullanabilirsiniz. Yaş olarak on sekiz yaş sınırı vardır. Deneyim şartı yoktur. Geçerlilik süresi on yıldır arkadaşlar. Sürücü belgesi yaş ve deneyim şartlarına baktığımızda yaş bakımından M, A bir ve B bir sınıfı sürücü belgesi alacaklar on altı, A iki B, B, C bir, C bir E, F ve G sınıfı sürücü belgesi alacaklar on sekiz, A sınıfı sürücü belgesi alacakların yirmi, Gücü on beş kilovatı aşan üç tekerlekli motosikletler için yirmi bir yaş. C, C E, D bir ve D bir E sınıfı sürücü belgesi alacaklar yirmi bir. D, D E sınıfı sürücü belgesi alacakların yirmi dört yaşını bitirmiş olmaları gerekiyor arkadaşlar. Deneyim bakımından az önce deneyim bakımlarını söylemiştik arkadaşlar. Öğrenim bakımından da ilkokul dördüncü sınıfı bitirmiş olan bir kişi ülkemizde ehliyet alabilir arkadaşlar. Eski sınıf sürücü belgelerin yeni sınıf sürücü belgelerine dönüştürülmesi nüfus dairelerince yapılan bir işlemdir arkadaşlar. Biyometrik resim, sağlık raporu ve vergi e, kart ücretiyle beraber nüfus dairelerinden randevu alınarak ehliyetlerimizi oradan yeni sürücü belgesine dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. İlk defa sürücü belgesi alanlar ile herhangi bir sebeple sürücü belgesi iptal edilmiş olup yeniden sürücü belgesi alanlar belgenin alındığı tarihten itibaren iki yıl süreyle aday sürücü olarak kabul edilir arkadaşlar. M, A bir, A iki, A, B bir, B, B, E, F ve G sınıfı sürücü belgelerinin geçerliliği on yıl, C bir, C bir E, C, C E, D bir, D bir E, D ve D E sınıfı sürücü belgeleri ise beş yıl geçerlidir arkadaşlar. Sürücü belgeleri süreli olarak verilir. Geçerlilik süresi dolan sürücü belgesi ile araç kullanan sürücüye idari para cezası verilir ve sürücü belgesi geri alınır arkadaşlar. Dış ülkelerden almış olduğunuz sürücü belgeleriyle yönetmelikte belirtilen süre ve şartlara aykırı araç kullananlar her seferinde idari para cezası ile cezalandırılır arkadaşlar. Belirlenen süre içinde değiştirilmeyen sürücü belgeleri geçersiz sayılır. Ancak başvuru halinde gerekli harçlar ve indirimsiz değerli kağıt bedeli ödendikten sonra kendilerine geçersiz sayılan sürücü belgesinin karşılığı olan yeni sürücü belgesi verilir arkadaşlar.